A R N T V'den hepinize merhabalar. Gecenin bu saatinde bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım değerli dostlar. Rojava'da ve e, Şam'da, e, Suriye'de dikkat çeken gelişmeler var. Bir gerginlik var. Peş peşe açıklamalar var. E, Şam'dan yapılan bir açıklamada e, Suriye Demokratik Güçlerinin e, kendi güçlerine saldırdığını ve iki askerinin e, D S G tarafından öldürüldüğünü duyurdu. Bu açıklamaya ilişkin e, Suriye Demokratik Güçlerinden de bir açıklama geldi. Şimdi haberimizin detaylarını e, sizlere aktarmak istiyorum. E, Suriye Savunma Bakanlığı Demokratik Suriye Güçleri Tişrin Barajı çevresini e, bombaladı. Saldırı sonucunda iki askerimiz hayatını kaybetti. Bir askerimiz de yaralandı açıklamasında bulundu. E, Suriye Savunma Bakanlığı ülkenin resmi haber ajansı e, Sana'ya yaptığı açıklamada Demokratik Suriye Güçlerinin D S G'nin Halep kırsalında bulunan Tişrin Barajı çevresindeki bir Suriye ordusu noktasına bombardıman e, düzenlediğini iddia etti. Açıklamada D S G güçleri daha önceki tüm e, mutabakat ve anlaşmaları bir kez daha red ederek ordu mevzilerini hedef alıp mensuplarını öldürmek suretiyle hepsini e, görmezden e, gelmektedir denildi. D S G'den konuya ilişkin jet bir yanıt geldi ve D S G yaptığı açıklamada e, şu ifadeleri kullandı. Demokratik Suriye Güçleri Şam yönetiminin e, Tişrin Barajı yakınlarında iki Suriye askerinin öldürüldüğü saldırıyı kendilerinin düzenlediği yönündeki iddialarını yalanladı. Suriye Demokratik Güçlerinin olayın mayın patlamasından kaynaklandığını belirtti. Suriye Demokratik Güçleri konuya ilişkin bir açıklama yayınlayarak iddiaları reddetti. Açıklamada e, şu ifadeler yer alıyor. Demokratik Suriye Güçleri olarak bu bilginin yanlış olduğunu ve güçlerimizin belirtilen bölgede herhangi bir saldırı gerçekleştirmediğini kesin olarak teyit ediyoruz. Elimizdeki saha verilerine göre olay Suriye hükümetine ait askeri noktaların çevresindeki mayınların patlaması sonucu meydana gelmiş olup güçlerimizin olayla hiçbir ilgisi bulunmamaktadır. Gerilimi azaltma ve temas hatları boyunca istikrarı koruma ilkesini ve tüm kesimlerden halkın güvenliğini tehlikeye atan tehditlerle yüzleşmeye yönelik ulusal çabalarımızı sürdürme taahhüdümüzü yineliyoruz. Medya kuruluşları bilgiyi doğrulamaya, güvenilir kaynaklara dayanmaya ve gerilime katkıda bulunabilecek veya kamuoyunu yanıltabilecek yanlış e, anlatıları yaymaktan kaçmaya çağırıyoruz denildi. Evet değerli dostlar, bu dikkat çeken bir gelişme ve gerçekten de e, gerilimi tırmandıracak bir gelişme ve Suriye Demokratik Güçleri kesin bir dille bu saldırıyı kendilerinin gerçekleştirmediğini e, jet bir yanıtla duyurmuş oldu. Israrla e, H T Ş ve Şam e, yönetimi e, saldırıyı D S G'nin yaptığını e, duyuruyor. Bu da e, açık bir provokasyon olarak gözüküyor. E, özellikle e, bundan önceki videoda da belirttiğim gibi Suriye Demokratik Güçleri bir askeri liste gönderip orduya entegre olacağı bir günde böyle bir haberin, böyle bir vakanın olması oldukça manidar diyorum değerli dostlar. Ve e, sizler de bu konuda ne düşünüyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Videolarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.